Sevgili arkadaşlar merhabalar. Hepinizi uzun bir maratonu başarıyla tamamladığınızdan dolayı kutluyorum. Üniversite sınavında iyi bir sonuç elde ettiniz ve hepiniz az çok hangi alanda eğitim göreceğinize karar verdiniz. İster ilk defa üniversiteye başlayın, ister ikinci e, üniversiteniz olsun, ister üçüncü olsun. Bilinçli bir seçimle Edebiyat Fakültesini insanı esas alan, insan odaklı bir bilim dalında eğitim görmeyi tercih ediyorsunuz. Bunun için en iyi seçeneklerinizden bir tanesi İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'dir. Ülkemizin en köklü, en eski, öğretim üyesi kapasitesi açısından en geniş e, fakültesi İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'dir. Biz burada insanla ilgili hemen hemen her alanda bilim veriyoruz. İnsanı mı öğrenmek istiyorsunuz? İnsanın nasıl konuştuğunu, insanın nasıl iletişim kurduğunu, başka toplumlarda hangi kültürlerin oluştuğunu mu merak ediyorsunuz? Dil biliminden başlayarak Amerikan diline, Kore diline, Ukrayna diline kadar çok geniş bir alanda insan dillerini öğrenebilir, bunlar üzerinde eğitim alabilir ve kendinize verimli bir kariyer çizebilirsiniz. İnsanların, toplumların nasıl oluştuğunu, toplumsal ilişkilerin ne olduğunu, insanın ruhunun nasıl geliştiğini mi merak ediyorsunuz? Sosyolojiden psikolojiye kadar en iyi hocalardan burada e, kaliteli bir eğitim alabilirsiniz. Ve bu toplumların tarihini, sanatlarının tarihini, bunları mı öğrenmek istiyorsunuz? Sanat tarihi bölümünde, tarih bölümünde aynı kalitede eğitimi alabilirsiniz. Ve bizden çok daha önce yaşamış toplumların uygarlıklarını mı merak ediyorsunuz? Arkeoloji bölümümüz Türkiye'nin ve dünyanın birçok alanında çok önemli araştırmalar yapan, araştırmalar sürdüren bölümlerdir. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi otuz sekiz bilim dalında diploma veren bir fakültedir. Evet, siz bunlardan birisine gireceksiniz. Bunlardan birinden diploma alacaksınız ama bu diğer bölümler de e, yan dal programlarıyla, çift ana dal programlarıyla veya seçmelik ders imkanlarıyla veya sunduğumuz konferanslarla, seminer programlarıyla, sertifika programlarıyla sizleri her alanda kendinizi donanımlı bireyler olarak yetiştirmenize sizlere imkan sağlayacaktır. Fakültemizin iki yüz bini aşkın e, kitabı içinde bulunduran zengin bir kütüphanesi var. İstanbul Üniversitesi Kütüphanesi e, hem e, eski ve yazma ve nadir eserler hem de bir derleme kütüphanesi olmak özelliğiyle size her türlü araştırma imkanını sunmaktadır. Ülkemizin bize e, Yükseköğretim Kurumu'nun oluşturduğu Mevlana programı, Farabi programı ve zengin Erasmus programıyla hem dünya ülkelerinde, dünya üniversitelerinde eğitim görmek, Oralardan faydalanmak, hem ülkemizin diğer üniversitelerinden eğitim alabilmek, hem de Mevlana programıyla bizim e, anlaşmalı olduğumuz dünya ülkelerine gidip eğitim alabilme, oralarda da e, kendinizi yetiştirme e, şansına sahip olacaksınız. Sevgili arkadaşlar, Edebiyat Fakültesi'nin bu zengin eğitim kadrosunu, otuz sekiz ayrı programın tanıtımını ayrı ayrı bizim üniversitemizin tanıtım sayfalarından izleyebilir, öğrenebilirsiniz bütün özelliklerini. Sizi önümüzdeki dönemde amfilerimizde, dersliklerimizde yüz yüze görmek ve birlikte eğitim yolculuğuna devam etmek istiyoruz. Hepinize başarılar diliyorum.